Herkese merhabalar, Otomerkezi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle hemensatmerkezi nokta com projemizden bahsediyor olacağız. hemensatmerkezi nokta com nakit ihtiyacınıza anında cevap veren bir sistem oluyor. Elinizdeki mevcut ikinci el aracınızı nakite çevirmek istediğiniz zaman hemensatmerkezi nokta com üzerinden aracınızı değerleyerek yirmi dört saat içerisinde müşteri temsilcilerimizin size ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Müşteri temsilcilerimizin size ulaşmasından sonra e, detaylı araç bilgileriniz alınarak Türkiye'nin seksen bir ilinde bulunduğunuz noktaya en yakın bağımsız ekspertiz kuruluşunda ekspertiz işlemleriniz gerçekleşiyor. Akabinde satın alma uzmanlarımız ve teknik ekibimiz tarafından uluslararası data firmalarında aracınızın noter satış değerleri baz alınarak nihai rakama ulaşmış oluyoruz. Satış işlemi ve sonrasında on beş dakikada para transferi ile güvenli bir şekilde nakit ihtiyacınıza anında çözüm bulabileceğiniz bir sistem oluyor hemensatmerkezi nokta com.